Hepinize merhaba arkadaşlar. Olmaz Deme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için Maraşlı altıncı bölümde neler olacağını derledik. Maraşlı altıncı bölümde neler olacak? Haydi başlayalım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Mahur Maraşlı ile birlikte arkadaşı Kemal'in sergisine gidecek. Kemal, Mahur'u bir sanatsever ile tanıştıracak. Kemal'in tanıştığı kişi Maraşlı ve Mahur için gerekli dakikalar başlangıcı. Maraşlı ve Mahur'un sergide kimin tanışacakları merak konusu olacak. Duruşma günü geliyor. Savaş eğer Mahur ifadesini geri çekmezse Mahur'u öldüreceğini söyleyecek. Mahur ifadesini değiştirecek. Savaş tutuklanacak. İlhan Ozan'ı arayacak. Maraşlı konuşmaları duyacak. Ozan'ın nerede olduğunu öğrenmiş olacak. Maraşlı Nevzat'a bir kulübe ayarlayacak. Ozan'ı alıp kulübede sorgulamayı planlamakta. Maraşlı'nın Ozan'la ilgili planının ne olacağı merakla bekleniyor. Savaş bir anlaşma yapmak isteyecek. Bu anlaşmayla artık Maraşlı'nın hayatı tehlikede. Savaş planında gizli kişileri kullanacak. Maraşlı bu tehlikeyi nasıl ortadan kaldıracağı merakla beklenecek. Videomuzu burada sonlandırıyoruz. Dizimizi sevenler, hiç bitmesin isteyenler videomuzu beğensin de bir sayımızı bilelim. Ayrıca dizimiz hakkındaki fikirlerinizi de yorumlar kısmında bekliyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.